Hazal, yaşadığı travmalarla ve duygusal karmaşayla yüzleşmek zorunda kalan bir kadının acılı yolculuğunu anlatıyor. Hikayesinde, kendisini çaresiz hissederken, Kamil'in sessizliği ve Kemal'in şiddetiyle karşı karşıya kalıyor. Kamil'in tepkisizliği, Hazal'ı yalnız bırakıyor, içindeki umudu tamamen yok ediyor. Her anında korku ve çaresizlikle baş başa kalırken, ona dokunabilecek, yardımcı olabilecek kimse yok. Sessizlik, Hazal'ın dünyasında bir cehenneme dönüşüyor ve bu cehennemde yaşarken bir çıkış arıyor. Bu tür zorlu duygusal durumlar, genellikle kişilerin en derin duygusal ve psikolojik bağlarını test eder. Hazal'ın yaşadığı şey, güven, ihanet ve acının karışımıdır. Kendini sürekli bir çıkmazın içinde bulurken, o evliliğin ve yaşadığı ortamın duygusal baskıları ile baş etmeye çalışıyor. Bu tür hikayeler, duygusal iyileşme ve güçlenme adına önemli dersler taşıyabilir, çünkü bazen insanlar kendi içsel gücünü ve yolunu bulmak için en karanlık yerlerden geçmek zorunda kalırlar. Hazal'ın hikayesinin derinliğini ve acısını düşündüğümüzde, fiziksel ya da duygusal şiddete uğrayan bireylerin yaşadıkları travmaların, insanın iç dünyasında nasıl büyük etkiler bırakabileceğini görmüş oluyoruz.